İstanbul Kağıthane'de dört soyguncu kar maskeleriyle bir kuyumcu dükkanına girdi. Dükkan sahibi İbrahim İnci'yi etkisiz hale getiren çete üç kilo civarındaki altını çaldı. Başbakanlık koruması dört sivil polis ise tesadüfen olay yerindeydi. Çevredeki esnafın sesini duyan koruma polisleri soyguncuların araca binerek kaçmaya çalıştığını görünce takibe geçti.
Araç nerede?
Takip sırasında koruma polisleri soyguncuların aracına arkadan çarptı. Yolda seyir halinde olan bir kamyon da trafik akışını yavaşlatınca soygun çetesi aracı bırakıp yaya olarak kaçmaya başladı. Başbakanlık korumaları da sokak aralarında peşlerine düştü. Kovalamacı sırasında havaya iki kez uyarı ateşi açan korumalar onları yakalayamadı. Ama soygunculardan biri elindeki altın torbasını yere attı. Zanlılardan biri belindeki kuru sıkı tabancasını düşürürken diğeri ayağından çıkan ayakkabısını almadan kaçmaya devam etti.
Dört kişiydiler. Hemen bu ara sokağa dönünce ara sokağa sivil polisle hemen o polis arkadan vurdu tabii onu sarsmak için. Silahları aldılar, peşine düştü. Üçü o aradan geçti. Biri de şu merdivenden araya indi.
Sonunda üç soyguncu ara sokaklarda izini kaybettirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri soyguncuların kimliğini tespit etmek için çevredeki güvenlik kameralarını incelemeye aldı.
Kaçarken başbakanlık arabası geçiyormuş burada. O, bunların maskeli geçtiğini görünce ona çarpıyor. Bile bile onlara çarpınca birbirlerine ateş ediyorlar bu sefer. O ona ateş, o ona ateş. Aşağıya doğru kaçıyorlar. Çocuklar da kovalıyorlar. Olay bu.
Yaklaşık üç kilo altın çalan soyguncular kaçarken bir buçuk kilosunu peşlerindeki başbakanlık korumalarına bırakırken bir buçuk kiloluk altını yanlarında götürdü.